Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun ve şu onay tikini YouTube kanalımıza alalım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar gülmekten altımıza sıçacağımız animasyonları izliyoruz. Gülme garantisi veriyorum. Teşekkür ederim. Animasyon izlemeyi çok seviyorum. Zaten küçükken de çizgi filmlere bayılırdım. Hala izlediğim çizgi filmler var. Sizin de hala izlediğiniz çizgi filmler varsa lütfen yorumlar kısmına bunu yazmayı unutmayın. Cartoon Box. Evet, yüzüğü kadına taktı ve öpüşüyorlar şu an. Çok ayıp bir şey, çok ayıp bir şey. Çiçeği attı, kim tutarsa yeni çiçek geldi. Aa, dikenli miydi çiçek? Huu! Kadın artık hayatı boyunca evlenemeyecek. Evet, uzun saçlı kız. Bunun ismi neydi ya? Evet, kralı geldi. Tacını da takmış kafasına, kral. Ve şimdi onun oradan alması lazım. Saçlarıyla tırmanması lazım. Düz duvara çıkmaya çalışıyor. O kadar azmış yani. <laughs> Tamam, gülmeyeceğim. İn aşağı diyor. İnemem diyor. Gardiyanlar var burada. Dedi, aa saçım var, sana saçımı yollayayım dedi. Saçını attı. Aa! <laughs> Dur. Gördünüz mü? Pervaneye takıldı. Kadın yok oldu saniyeler içinde. Adam yeni gördü. Göremedi bile. Neredesin diyor. Evet. Gerçekten çok filmin sonu böyle bitmeliydi bence de. Bu hikayenin sonu. <laughs> Oğlum çok kötü bir olay ya. Bu ne oluyor? Evet. Superman düşen adamı kurtaracak mı? İki kişi düşüyor. Hangisini kurtarsam diyor şimdi. Arada kaldı. Ben olsam ikisini de kurtarmazdım. Vicdan azabı çekmezdim. Teller akıtıyor. Hayır hayır, hangisini kurtarmalıyım diyor. Ananı satayım. <laughs> Trollendik arkadaşlar. Dondurma seçimi yapıyormuş şerefsiz. Adamlar düştü öldü. Padişahım. Kafasını mı kes... O anladım. <laughs> Padişah gösteriyor. Kafasını kes diyor. Bu geri zekalı vezir de kralın kafasını kesiyor. <laughs> Çok iyi ya. Gerçekten komik animasyonlar, hakkını vermek lazım. Evet, 50 centle makineyi çalıştırdı. Vuramadı. Vuramadı. Şu an aşırı beceriksiz. Evet. Kocası gördü ya da sevgilisi gördü ve yardıma gitti. Bak dedim aşkım, öğretiyor şu an. Böyle vurulur diyor. Kadın şu an ıskalamadan bayağı alıştı yani şu anda. Bravo diyor ve ödül öpücüğünü verdi. Yatağa girdiler. <laughs> Oha! O kadar eğitirsen sonunda bu olur. Adam ki kalktı. <laughs> Adam ki kalktı ve kadın artık alışkanlık yapmış, kalkan her şeye vuruyor. Evet, bu gerçekten çok komikti. Bakalım bu neymiş. Kalabalık bir aile, helikopter, askeri bir helikopter yaklaşıyor. İndi.
Askerler bunları kurtaracaksan da öpüyor. Oğlum ne oluyor lan? Aha adamın. Yok bu kadın. Oha, evlilik teklifi etti. Ne zaman gördüğünde ne zaman teklif ettin be adam? Oha! Bombamın pimini takmış. Bombamın ne oğlum? Bombayı sahiplendim şu anda. <laughs> Bombamın pimini takmış. Bombasının pimini kadına takmış arkadaşlar. Ve gerçek yüzük elinde şu an. Ve adam havaya uçuyor. Yani çizgi filmci. Gerçekte olsa hepsi havaya uçardı. Ve kadın yine tek kaldı. Hayattaki şansım gerçekten bu benim. Evet, ışıklar kırmızı. Yayaya dur diyor. Ama adam görme engelli ve görmüyor galiba. E niye bekliyor? He, dur diyor. Durduğunu. Oğlum beynim yandı. Lightning Pies diyor. Güzel güzel. İki manita yürüyor şu anda. Çok mutlular. Kilit asıyorlar galiba. Bu da böyle bir inanış. Öpüştüler. Aa, kilidi gösterdi. Kilidi astılar. Şimdi öpebilirsin dedi. Aa, kaçtı. <laughs> Oha, tasmaladı herifi. Kilitledi. <laughs> Evet, bu da hayattaki şansım benim. Benim bu büyük ihtimalle. Karlar yağıyor. Happy New Year. Yeni bir gün diyor galiba. Evdeler. 19, 18, 17, 16. Şampanyayı çıkardı. Salladı salladı adamın suratına doğru. Açma sakın patlar dedi. Hayattaki şansı yine ağzına mı girecek? Hayır. Ay. Tuttu, gözüne girerken tuttu. Aa! Adam öldü. Evet, testere. Adamı hapsetmiş, kilitlemiş, onunla oyun oynuyor. Gülüyor, çok neşeli. Kilidi gördü. Kilit düştü adamın önüne. Evet ama adam alamıyor. Şanssızlık. Evet aldı ama bu adamın da başına kesin bir şey gelecek. Geri zekalı. Mal. Evet, adam tek başına otururken denizde bir şişe gördü. O şişeyi aldı. Ne yapacaksın? Aa, help. Tamam, yardım istiyor arkadaşlar. Şişenin içine attı, kapattı.
Oha, oha, şanssızlığa bak. Adam zaten yardıma gelmişti. Kaşına, gözüne, burnuna, bacağına, her yerine. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha sonra geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sağdaki soldaki videodan diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Tam kafamdan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kanal kafa yapıyor. <laughs>